Valla böyle fasulyeli ton diye geçiyor. Ton balığını çok severim ama fasulyesini ilk defa deneyeceğim. A101'den 19 TL 90 kuruşa aldım. Katkısız ve koruyucusuz diyor. Çatalı içindeymiş. Şimdi içeriğine bakayım şöyle. İçindekiler fasulye, ton, bitkisel yağlar, su, nohut, havuç, zeytin, tuz. Evet, şu an içerik sağlıklı. 100 gramı için kalorisi, miktarı, şeker oranı 1. İyi, protein açısından da 13 iyi. Omegası iyi. Yani bu salatalarda falan ben bunun yanı şu an böyle bir sade deneyeyim. Sonrasında marul falan eklerim, bir göstereyim size.
Şöyle çatalı üstünde.
Bu. Şimdi tadına bakıyorum. Tabii limon sıkıp bakacak ama bu şekilde bir bakayım.
Arkadaşlar ton balıkları altta. Üstte fasulyesi, havucu. Şöyle vallahi
Bu zeytin. Evet, zeytini. Ha, tadı çok güzel tabii, bu limonla falan daha iyi olur. Beğendim ve gerçekten bu insanları tok tuttuğunu söyle. Bakayım beni tutacak mı bilmiyorum ama güzel, en azından pratik yani. Marketten hemen al ye. Size açıklama kısmına <laughs> ne kadar tok tuttuğunu yazacağım. Şimdiden afiyet olsun. Yani en azından 20 TL'ye bunun yanı salatalık doğradığınızda doyurucu menü olur arkadaşlar. Ve açılımı çok kolay. Direkt şu jiletini çekiyorsunuz.